Hikaye, Kayıp Cüzdanın Sırrı. Bir sonbahar sabahıydı. İstanbul'un kalabalık sokaklarında yaşlı bir amca elindeki küçük çantasını sıkıca tutarak camiye doğru yürüyordu. Bir yandan da içinden dua ediyordu. Ya Rabbi, rızkımı helal yoldan kazanmayı bana nasip et. Tam köşe başına geldiğinde bir cüzdanın kaldırımda yattığını fark etti. Etrafına baktı, kimse yoktu. Cüzdanı eline aldı, içini açtı. Kimlik, kartlar ve içinde epeyce para. Amca, bu para bana ait değil diye içinden geçirdi. Cüzdanı sahibine ulaştırmaya karar verdi. Camiden sonra cüzdanın içindeki telefon numarasını aradı. Karşıdan genç bir erkek sesi geldi. Telaşla, "Cüzdanımı mı buldunuz?" dedi. Amca sakin bir sesle, "Evet oğlum, senin cüzdanını buldum. Gel al" dedi. Genç adam koşarak geldi. Yüzü ter içindeydi. Amcayı görünce gözleri doldu. Bu parayı biriktirmek için aylarca gece gündüz çalıştım. Kaybolduğunu fark edince yıkıldım. Allah razı olsun, amca gülümseyerek cüzdanı uzattı. Oğlum, helal para zor kazanılır. Sakın üzülme. Bu bir imtihandı. Genç adam cüzdanı aldı, durdu ve sordu. Amca, bu devirde insanlar bulduğu şeyi geri vermezken siz neden verdiniz? Yaşlı amca gözlerini gökyüzüne kaldırdı. Evladım, ben bu yaşıma kadar hep şunu öğrendim. Kul görmese de Allah görür. Bizim hesabımız insanla değil, Allah'la. Genç adamın gözlerinden yaşlar aktı. Elini amcanın ellerine koydu. Bu sözünüz ömrüm boyunca unutmayacağım en büyük nasihat olacak. Ve o gün genç adamın hayatı değişti. Namazlarını aksatmayan, helal yoldan kazanan bir insan oldu. Çünkü bir kulun samimi imanı bir başkasının yolunu değiştirmişti. Hikayenin sonunda anlatıcı şöyle dedi. Bazen bir iyilik, bir söz veya bir davranış bir insanın tüm hayatını değiştirir. Yeter ki Allah rızası için yapalım.